Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta güneşe kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kaydı kontrol edelim bir dakika arkadaşlar. Evet. <clears throat> Güneş batıyor. Ufuklar dönüyor. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Bilal Akbaş. Yine her zamanki gibi videoyla başladım her zamanki gibi. Arkadaşlar yepyeni bir gün arkadaşlar. Bu video bitiyor diye video çekmeye geldim. Çok saçma oldu. Bip. Neyse. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda sizlere tarla yapmıştık. Tarla. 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 Gelmem. Bu bölüme sizlerle arkadaşlar birazcık madene ineceğiz. Bu evi de düzenleyeceğim ama bu evi düzenlemem için arkadaşlar sizlerden çok beğeni istiyorum. Çok aşırı beğeni istiyorum. Şöyle. Bildiğiniz gibi arkadaşlar burası bizim sandık odamız. Dışarıdan canavar geldi. Şu tarafta doğru gidersek şu tarafta yatarsak bir şey olmaz. <clears throat> Bu evi düzmemi istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 15 like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi şöyle arkadaşlar, şurada bir şey var, onu göremedim. Arkadaşlar bugün yine çok işimiz var. Bu videomuz yine uzun olabilir. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bir önceki videomuzda sizlerle beraber çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sonunda sonunda başardık arkadaşlar. Ha köylü. Sizlerle beraber arkadaşlar 1200 aboneye ulaştık. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Benim yemeğim nerede? Ulan ben bu TL yemeği bir türlü bulamayacak mıyım? Ben bir yemek yiyip geleyim ya. Devam edelim arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra arkadaşlar. Ufak bir işim vardı, hallettim geldim. Arkadaşlar bir düşündüm. Bir taşındım. Burada bir mod eksik dedim. Macera modu dedim. Gittim, üşenmedim. Size macera modu ayarladım arkadaşlar. M'ye basıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada kulelerimiz var. Bu kulelere bugün gideceğiz. Burada şans kuleleri var. Bakalım en yakın yer nere? Buradan şöyle gidersek şöyle.
Arkadaşlar ben şöyle bir az bir şey yürüyelim alalım hep beraber. Ben çoğu yerde keseceğim arkadaşlar. Çoğu şeylerde. Tık tık oraya varırız hemen. Macera. Bugün arkadaşlar macera yapacağım. Malzeme falan toplayacağım. Aa, bir dakika, B bas. Arkadaşlar ben kendime bir armor yapayım. Ondan sonracıma devam edelim. O kulenin orada buluşuruz. Devam edelim arkadaşlar. Kulemiz yakınına geldik. Ben arkadaşlar baktım elmasım azmış. Birazcık maden yaptım. Şöyle bir yarım saat, bir saat. Birazcık elmas falan buldum yani. En fazla 17 tane falan buldum. Azmış. Sevmem şunu ya. Of. Hızlı kır şunu, hızlı kır. Hızlı kır. Oğlum gelin dışarı. Hadi dışarı çıkan bir tane çıkan. Abi ne? Çevrede buna çok var. Buna da kırmamızı istiyorum. Bilmiyorum oranın ne olduğunu. Sandığa bakalım. Ha, meşale ihtiyacım vardı. Al sana meşale. Bayağı da diyordum. Meşale olsa da kullansak diyordum. Burada ne var? Tamam. Lan. Ölüyordum. Suda aldım da birazcık yanıma altına da aldım. Geldi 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 geldi. Bunlar manyak manyak. Lan çok pis vuruyorsunuz. Manyak. Burada ne var? Oğlum şu örümcek olmak zorunda mı ya? Allah Allah. Arkadaşlar nane yemedik mi bizim de? Allah.
Allah. Yemek de azaldık arkadaşlar. Kırdım bir tanesini. Vallahi geliyor, kaç. Allah. Allah. Yemeği az aldık işte ya. Of, bir tane daha. Allah. Korktum. Yemeği az almayacaktık baba. Allah. Allah. Allah geliyorlar. Haydi eyvallah. Hadi görüşmek üzere. Haydi eyvallah. Allah. Bu ne ya? Bu ne kadar zor bir şeymiş. Fethedemedik kaleyi. Fethedemedik ya. Dövdüler beni. O. Ben tekrar oraya gideyim arkadaşlar, sonra devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Patates falan yetiştirmek zorunda kaldım birazcık. Kemik tozu falan vardı. Şimdi artık hazırlıklıyım. Gelin buraya fethetmiştik. Üçüncü katta mı kalmıştık? Buraya da fethetmişiz. Burada ne varmış? Ekmek falan var mı? Ekmekler alırım. Çabuk kır. İşime yaramaz.
Tam yemeğimizi yedim, hemen yukarı çıkalım. Şunu da şöyle tam arkadaşlar işte yemek biraz fazla, bayağı bir yemek pişirdim. Size hazırlıklıyım vallahi. Ama bu ne ya? Ha gitti. Allah. Kırmak istemiyorum sizin şeyinizi. Şunu ye bir tanesini. Şunu kır çabuk. İskeleti kırmak istemiyorum. Bu ne? Hala spawn oluyor. Arkadaşlar ben şunu bir kat daha var, onu da fethedelim hemen. Kıramadım, kıramadım, kıramadım hemen biraz. Son kat. Yanlış oldu, vallahi yanlışlıkla oldu. Bunu nasıl alacağız ya? Allah. Of. Öl artık, öl. Öl.
Hayır. Aha. Öldük galiba, çok kastı. Ay arkadaşlar, ay. Macera üstüne macera yaşadık lan bugün. Arkadaşlar neydi macera be? 2 saattir öldüremedim bir şey, şunu hallediverek. Sonra da yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Hayır. Aldım aldım aldım. Şunu öldür. Aa, kastı. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadarlık olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.